Mahmud Sami Ramazanoğlu Hazretleri kimdir? Mahmud Sami Ramazanoğlu Hazretleri bin sekiz yüz doksan iki yılında Adana'da doğdu. Babası tarihte Ramazanoğulları diye bilinen aileden Mücteba Bey, annesi ise Ümmü Gülsüm Hanım'dır. Sami Efendi'nin büyük ceddi Abdülhadi Bey'in tespit ettiği aile şeceresine göre Ramazanoğullarının aslen Türklerin Oğuz boyunun Üçoklar kabilesinden olduğu ve Hazreti Halid bin Velid radıyallahu anh'a nesliyle münasebeti olduğu anlaşılmaktadır. İlk orta ve lise tahsilini Adana'da tamamladı. Yüksek tahsil için İstanbul'a geldi. Darülfünun Mektebi'ne girdi. Hukuk fakültesini birincilikle bitirdi. Askerlik hizmetini yedek subay olarak yine İstanbul'da yaptı. Zahiri ilimlerini devrin ulema ve müderrislerinden tamamladı. Tasavvuf yoluna yöneldi. Devrin meşhur Nakşi tekkesi Gümüşhaneli dergahında bir müddet erbain ve riyazatla meşgul oldu. Sonra arkadaşı eski Beşiktaş müftüsü Fuat Efendi'nin babası Rüştü Efendi'nin dalaletiyle Kelami Dergahı Şeyhi ve Meclisi Meşayih Reisi Erbilli Esat Efendi'ye intisap etti. Bir müddet mürşidinin yanında kaldı. Bilahare memleketi Adana'ya irşada vazifeli olarak görevlendirildi. Memleketi Adana'da Cami-i Kebir'de vaaz ve hususi sohbetleriyle irşat hizmetini yürüttü. Geçimini temin için bir kereste ticarethanesinin muhasebesini tutuyordu. Yazları Adana'nın Namrun ve Kızıldağ yaylası ile Kayseri'nin Talas'ında geçirirdi. Hac yolunun açıldığı bin dokuz yüz kırk altı yılında ilk defa hacca gitti. bin dokuz yüz elli bir yılında İstanbul'a geldi. İki yıl kadar İstanbul'da kaldı. bin dokuz yüz elli üç yılında hac dönüşü arkadaşı Konyalı Saraç Mehmet Efendi ile Şam'a geldi ve oraya yerleşti. Bilahare ailesi damadı ile birlikte yanına gitti. Ancak bu Şam hicreti dokuz ay kadar sürdü. Tekrar İstanbul'a geldi. İstanbul'a bu gelişlerinde önce Beyazıt Laleli'ye, sonra da Erenköy'e yerleşti. İstanbul'da bulunduğu yıllarda Erenköy Zihni Paşa Camii'ndeki vaazları ve hususi sohbetleriyle irşat hizmetini yürüttü. Diğer yandan da Tahtakale'deki bir ticarethanenin muhasebesini tutarak geçimini temin etmekteydi. Onun bu vaaz, irşat ve sohbetlerinden cemiyetin her sınıfından fakir, zengin, esnaf, işçi, memur, tüccar binlerce insan istifade ederek feyiz aldı.
bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında gönlündeki muhabbeti Resulullah ateşi onu Medine'ye hicrete mecbur etti. Çünkü onun son arzusu Peygamber şehrinde Hakk'a varmaktı. on iki Şubat bin dokuz yüz seksen dörtte Medine-i Münevvere'de vefat etti. Cennetül Baki mezarlığına defnedildi. Mevla rahmet edip Efendimizin sancağı altında toplanmayı nasip eyleye, şefaatlerine bizleri nail eyleye.